Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Sinan Urun. Bugün sizlerle beraber bir renkli hesap makinesi yapacağız. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz tüm programlarda veya arayüz tasarımlarında ne yaptık arkadaşlar? Genel olarak gri renkleri kullandık. Daha doğrusu bize sistemin kendisinin vermiş olduğu renkleri kullandık. Bu dersimizde hem bir hesap makinesi yapmayı öğreneceğiz, hem de kullanacak olduğumuz tasarım ögelerine nasıl renkler verebilecek olduğumuzu göreceğiz arkadaşlar. Ekrandaki nesnelerimizden çok renkli olabilmesini veya işte göze hitap edebilmesini nasıl sağlayacağız onlara bakacağım. Tabii ben öğretme amaçlı olduğundan temel birkaç şey göstereceğim. Geri kalan siz kendiniz zaten dersinde uzamaması adına araştırıp bilgilerinizi geliştirip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hemen nasıl bir hesap makinesi yapacağız onu görelim arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi basit bir hesap makinesi arayüzü tasarlayacağız. Bu arayüzde işte 0'dan 9'a kadar rakamlar yer alacak. 4 işlemimiz yer alacak. Bunun yanı sıra yüzde işlemleri, bunun yanı sıra işte işaretçi değiştirme ve sıfırlama işlemlerinin yer aldığı bir bölüm tasarlayacağız. Bunun için hemen ne yapıyorum? Tasarıma başlamadan önce Python projeleri adı altındaki klasörümün içerisine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Yeniden bir klasör oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum klasörün içerisinde adını hesap makinesi olarak tanımlıyorum ve artık hesap makinem hazır. Şimdi bir sonraki aşamaya geçerek tasarıma başlayacağım. Tasarımda ne yapıyorum arkadaşlar? Bu daha evvel tasarlamış olduğum ekranlardan biriydi. Bir main window oluşturacağım. Bu main window'un içerisinde istemiş olduğum ya da düşündüğüm arayüzü oluşturacağım. Main window'u create diyorum. Bir tane main window oluşturuyorum. Main window'un içerisinde tasarıma başladığımda bana şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane Q menu bar veriyor. Bunu istemiyorum. Bir tane de status bar var. Onu da istemiyorum. İkisini de şurada remove'dan kaldırıyorum. Bunları sizler isterseniz daha sonra ekleyebilirsiniz. Hani farklı özellikler eklemek isterseniz kaydetmek gibi işlemlerin sonucunu ve benzeri gibi durumlarda o zaman onları ekleyip kullanabilirsiniz. Bana şimdilik böyle bir arayüz yetiyor. Arayüzümde neler var arkadaşlar? Hemen gelelim tekrar hatırlayalım. Şurada bir label'ım var. Label'ımın yanı sıra butonlarım var. Burada toplam 4 sütun 5 satırlık butonlar ve bir satırdan da oluşacak. Ne var arkadaşlar? Burada bir label'ım var.
Label'ın yanı sıra QLine Edit de kullanabilirsiniz. Bu artık sizin isteğinize kalmış. Daha sonra tasarımda değişiklikler yapma hakkınız var zaten. Zaten öğrenme amacındaysanız o değişiklikleri yaparak da farklı farklı geliştirmeler deneyin. Öncelikle bir tane label ekliyorum. Label yazdığımda Widget Box'ın filter bölümüne bir label geliyor. Bu label'ımı alıyorum. Ekranımın sol üst köşesine tutturacağım. Burada benim götürüp taşıyıp koymam olabilir. Şöyle getirebilirim. Veya farklı boş bir yerde bıraktığımda da şuradaki geometri bölümünden label'ıma tıkladığımda label'ımın x'ini ve y'sini 0 veriyorum. Böylece label'ım ne yapıyor? Sol üst köşeye tutturulmuş oluyor. Yine label'ıma tıkladıktan sonra bu label'ımın <clears throat> genişlik ve uzunluk yani yükseklik değerlerini girebilirim. Bunun da 241'e şöyle 61 gireyim. İçindeki değeri de 0 yapalım. Gördüğünüz gibi label'ımız hazır. Label'ımızın yanı sıra nelerimiz vardı? Butonlarımız. Butonlarımız da nasıldı? 4 sütun 5 satırdan oluşuyordu. Hemen bir tane buton eklemek için buton yazıyorum. Butonumu alıp ekranıma sürüklediğimde butonum da hemen label'ımın altında başlasın diye getirip böyle bir yere bırakabilirsiniz ama bozuk duruyor gördüğünüz gibi. Tutuyorum. X'i 0 olsun. Y'si 61'den başlasın. Hemen label'ımın altında. Genişlik ve yüksekliği de 61'e 61 olabilir. Daha sonra copy paste ile butonumu çoğaltacağım. Hepsi birbirine benzeyen butonlar. Copy yaptım. Paste yapıyorum. Ctrl C ve Ctrl V tuş kombinasyonuyla getirdim. Şöyle birazcık yukarıda oldu galiba. Bir alta alırsam çok mu oldu? Hemen bunu da 61'di. Y'si oldu. Şu ikisini seçtim. Şöyle yan tarafına getirdim, bıraktım. Şöyle biraz çekince onlar da şey oldu. 61 yapalım. Tamam. Gördüğümüz gibi 4 tane butonum oldu. Bunları da kopyaladım. Yapıştırıyorum bir alt satıra. Daha sonra bu dördünü kopyalayıp bir alt satıra. Şöyle hafif. Sonra en alttaki satırı da kopyalayıp bir alt satıra da onu eklediğim zaman gördüğünüz gibi iyi kötü tasarım olmuş oldu. Bunların tam hesaplarını yaparak sizler de arkadaşlar düzenli bir şekilde görünmesini sağlayabilirsiniz. Ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Bu butonların Eklemesini bitirdikten sonra şöyle sağ alt köşeden de QMainWindow'umun arayüzünün tam sıkışmasını sağlıyorum. İlk tasarım bittikten sonra nasıl görünecek olduğunu merak ettiğimden dolayı bunu kaydedeceğim. Nereye kaydedeceğim? Python ile projeler, Python projelerin içerisinde hesap makinesi klasörü oluşturmuştum. Bu klasörün içerisine geliyorum ve adını hm arayüz diyorum. Hm arayüz adında bir tane arayüz dosyası oluşturdum. Bu da bakın hemen hesap makinesinin içerisine gelmiş oldu. Burada hesap makinesi klasörüme sağ tıklayarak Open in Terminal diyorum ve terminalde buradaki hesap makinesi klasörümü açıyorum ve Pyqt5 diyerek bunun konvertleme işlemini yapacağım. Konvertlemek için eksi x hm arayüz nokta ui diyorum. Bunun da çıktısı hm arayüz nokta py olsun. Dedikten sonra bakın hemen şuraya hm arayüz py'yi oluşturdu. Açıyorum, çalıştırıyorum. Ctrl Shift F10 ile beraber görmüş olduğunuz gibi artık ne oldu? Hazırlamış olduğum arayüz ekranda belirdi. Şimdi bunun üzerindeki iş ve işlemlere yavaş yavaş başlayalım. Ne yapacağım? Öncelikle butonların isimlerini vereyim. Şuradaki bu butonu kaldırıyorum ve 0 oluşturmak için butonumu biraz sağa doğru sürüp genişletiyorum. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şurada büyük C var. Artı slash eksi vardı. Şurada yüzde işareti. Burada bölü. Çarpı için x kullanacağım. Çıkartmak için eksi. <coughs> Özür dilerim. Artı eşittir nokta operatörünü ekledikten sonra tasarımın aşağı yukarı birçok kısmını tamamlamış oldum. Burada ne oldu? İçeriğinde bulunmasını istediğim her şey artık yer aldığını görüyorum. Şimdi tasarıma geleyim tekrar hatırlamak için. Burada ne var arkadaşlar? Şöyle kiremit rengi bir rengimiz var. Onun içerisinde sarı renkte yazılarımız vardı. Hemen onu tasarlamak istiyorum. Ona geçmeden önce şöyle göstereyim. Herhangi bir nesneyi, buradaki bir buton olabilir veya işte bir QLabel da olabilir. Herhangi birini seçip şuradaki filter bölümüne geldiğimizde Property Editor kısmındaki filter bölümüne gelip Style dediğimizde Şöyle Style Sheet bölümü geliyor. Burada yani onun tasarımsal nasıl görünecek olduğuyla ilgili iş ve işlemleri tanımlayabiliyoruz. Burada Edit Color diyerek Background Color diyorum. Şuradan maviyi seçiyorum. OK dedikten sonra tekrar gelen ekranda OK dediğimde burada ne oldu? Artık bu butonun rengi maviye dönmüş oldu arkadaşlar. Bu basit bir işlemdi. Şimdi biraz daha işimizi karmaşıklaştıralım. Şöyle. Benim amacım ne? Buradaki rakamlarımın hepsi aynı görünsün. Bunun için sıfırdan başlayarak istediğiniz rakamdan siz başlayabilirsiniz. Kontrol tuşuyla beraber diğer tüm rakamların seçilmesini sağlıyorum. Birlikte kontrole basarak bunların hepsini seçtim. Style Sheet bölümüne geldim. Style Sheet'te bunlar buton. Butonların farklı özellikleri var bildiğiniz gibi. Ne var? İşte butona tıklayabiliriz. Mouse onun üzerinde gezerken farklı bir şey yapsın gibi iş ve işlemler isteyebiliriz. Sadece butonun kendi görüntüsüyle ilgili işlemler yapacaksak sadece burada işte hepsini kırmızı yapalım. Tamam dediğimde hepsi kırmızı olmuş oluyor. Ama farklı iş ve işlemler de olsun istiyorsam o zaman olayı birazcık değiştireceğim. Bunu siliyorum. Burada bunların hepsinin ortak hangi sınıftan geliyor? Q push butonundan geliyor. Q push buton diyorum. Şöyle kıvırcık parantezimiz yani curly bracket'ımızı açtıktan sonra burada bununla ilgili özellikleri artık belirleyebilirim. Yani burada butonsal bir özellik ya da bunların ortak buton olmasıyla ilgili bir durumları tanımlayacağım. Diyorum ki bunların hepsi arka planı şu renkteydi. Renkleri de şöyle sarı olsun demiştim. Fontları da şöyle 18 kalın olsun diyorum. Ve tamam dediğimde bakın hepsi ne oldu? Aynı niteliğe kavuştu. Bunlardan daha fazla bir özellik eklemek istiyorsam, örneğin butonlarımın hepsine tıklandığında da farklı özellikler gelsin. Şurada Q push butona artık bir de preset özelliği veriyorum. Yani bu butonlara tıklandığında farklı özelliklere sahip olsun. O zaman da diyorum ki bunları tıklandığı anda bakın şuraya artık onu eklesin. Renkleri şu kendi renkleri, arka plan renkleri de bu sefer şurada seçmiş olduğumuz sarı olsun diyorum. Tamam dedim. Kaydettim. <clears throat> Şöyle artık buna da gerek yok. Kaydediyorum. Şurada kaydet butonuna bastım. Geliyorum terminalime yine. Terminalimde yukarı tuşa bastığımızda yukarı oka Son çalışan kodum tekrar çalışıyor. Enter'a bastığımda şurada arayüzümü güncellemiş olması gerekiyor. Ctrl Shift F10 dediğimde ne oldu? Benim o arayüzüm burada tasarlanmış olduğunu görüyorum. Bakalım, butonuma bastım. Gördüğünüz gibi basmayla ilgili de bir etkileşim oluşmuş oldu. Eğer ben şuradaki, şöyle göstereyim. Style'a tekrar geleyim. Şu bölümü eklemiş olmasaydım sadece göründüğü gibi kalacaktı arkadaşlar. O bölümü eklediğim için, yani şu press bölümünde eklediğim için artık butonlarım bu şekilde görünüyor. Bunun haricinde şuradaki butonlarımın da ortak görünmesini istiyorum. Bunun için de ne yapacağım arkadaşlar? Bunların hepsini de maviye boyayacağım. Yine aynı şekilde Q push buton diyorum. Şuradaki P'yi küçük yazdım. Kıvırcık parantezlerimi açıyorum. Onlar da nasıldı? Mavi renkteydi, öyle hatırlıyorum. Şöyle bir mavi. Renklerini de beyaz yapalım. Beyaz yaptık. Yine bunların da font özelliklerini şuradan 18 yapıyorum. Kalın yapıyorum. Aynı özellikleri yine buradaki Q push butonlara ekleyip press diyorum. Özellikleri kopyalayıp yukarıya alabilirsiniz. Veya sadece kısaca şuradaki kopyalayıp şuraya yapıştırsanız bile yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi bakalım, kaydettim. Kaydettikten sonra yine geliyorum. Burada terminalimde son kodumu tekrar çalıştırdım. Ctrl Shift F10 yapıyorum. Bakalım, evet. Gördüğünüz gibi bunlar da artık çalışıyor. En son ne kaldı? Şuradaki nokta operatörü ve diğerleri kaldı. Hemen onların da tasarımını tamamlayalım. Bunların hepsini de seçtim. Yine buradan Q push buton diyorum. Buton dedim. Bunun da özelliklerini ekleyelim. Şöyle bir renk olsun. Ne yapmışız? Tasarımı bir hatırlamaya çalışayım. Onları normal siyah yapmışız. Şöyle background color'ı da, onları da biraz değiştirelim isterse. Şöyle. Onların da font büyüklüklerini kalın ve 18 yapalım.
Bunu da yine şuradan kopyalayıp kesip alta yapıştırdığımızda bakalım nasıl bir sonuç oldu. Biraz daha koyu bir renk oldu ama dediğim gibi siz kendinize göre belirleyebilirsiniz. En son burada ne kaldı? Label'ımız kaldı. Label'ımızın da özelliklerini belirleyelim. Yine burada QLabel seçeneğiyle beraber ne yapabiliriz? Yine bunu da background color'ını beyaz yapalım. Fontunu 18 ve kalın yapalım. Evet, gördüğümüz gibi oldu. Bunun bir de ne yapalım? Alignment'ını ayarlayabiliriz. İsterseniz onu QProperty özelliği ekleyerek de yapabilirsiniz. İsterseniz yine burada Align seçeneğinde yer alan şuradaki Align Left'i Align Right yaparak sıfırda sağ tarafa yanaştırabilirsiniz. Tekrar kaydettim. Kaydettikten sonra yine burada terminalimi açıyorum. Çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra arayüzümü açıyorum. Arayüzüme bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Şunlarda bir problem var. Hemen onları da bir tekrar düzelteyim. Şöyle kapatıyorum. Onların style'ı daha ufak bir hata yaptık galiba. Aa, evet, şurada reset yazmamışız. Yazdık. Kaydettim. Kaydettikten sonra yine gelip terminalimde bir daha çalıştırıyorum. Şurada Ctrl Shift F10 yaptıktan sonra gördüğünüz gibi artık butonlarım çalışıyor. Bazı butonlar biraz iç içe girmiş. Onları da artık siz kendiniz düzeltirsiniz. Siz kendiniz daha şekilli ve hesaplı oturum ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi artık yavaş yavaş iş ve kodla ilgili olan iş ve işlemler bölümüne geçeceğiz. Bu dersimizde style sheet'leri nasıl uygulayabilecek olduğumuzu gördük. Şimdi sonraki derse geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Tasarımı yapmaya muhakkak uğraşın ve çabalayın. Görüşmek üzere.